Fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Burada fx parabolünün gx doğrusuna en yakın noktasının apsisi kaçtır? Öncelikle gx'i düzenlememiz gerekir arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz hep 1 artı tan alfa tarzı şeyler var. 1 artı tan 10, 1 artı tan 35. İsterseniz öncelikle 1 artı tanjant alfa neye denk gelir? Bunu bir tanıyalım, bunu bir görelim. Şimdi şöyle yapalım. 1 dediğimiz değer tanjant 45'tir. Yani sin 45 bölü cos 45 olur. Cos 45. Tanjant alfa da sin alfa bölü cos alfadır. Burada payda eşitleyecek olursak sin 45 çaprazlama yapacağım. Sin 45 çarpı cos alfa artı sin alfa çarpı cos 45. Cos 45 çarpı sin alfa bölü ortak payda cos 45 çarpı cos alfa gelecek. Şimdi yukarıdaki ifade sinüsün toplam formülü. Yani sinüs 45 artı alfa bölü aşağıda da cos 45 çarpı cos alfa geldi. Yani biz artık 1 artı tanjant alfa gördüğümüz yere bu ifadeyi yazabiliriz. Karşılığı olarak bunu yazacağız. Başlayalım gx fonksiyonu düzenlemeye. 3 bölü 2 sabitini şöyle bir yazalım. Ne diyor burada? 1 artı tan 10. Şimdi burada alfa yerine 10 yazarsak ne olacak? Sin 55. Sin 55 bölü cos 45 sabit orada. Cos 45 çarpı cos alfa değerimiz 10. Çarpı 1 artı tan 35. Yani alfa değerine 35 yazacağız şimdi. 35, 45 daha 80 yaptı. Sin 80 bölü cos 45 sabit orada duruyor. Çarpı cos 35. Paydaya gelirsek 8 derece var. 8 yazarsak sin 53 yapar. 53 bölü cos 45 çarpı cos 8. Şimdi 37 yazacağız. 37 yazarsak sin 37 45 daha 52 82 yapar. Sin 82 bölü cos 45 çarpı cos 37 tane x artı 5'ti gx. Şimdi burada cos 45 cos 45 çarpımı aşağıdaki cos 45 cos 45'i götürür. Sinüsle kosinüs 90'a tamamladığı zaman birbirine eşit oluyordu. Dolayısıyla sin 55 ile cos 35 gidecek. Yine sin 53 ile cos 37 gidecek burada. Sonuç olarak devam edersek buradan 3 bölü 2 kaldı. Başka ne kaldı? Cos 10 ile sin 80 90'a tamamladığı için bunlar da gitti. Sin 82 ile cos 8 de 90'a tamamladığı için gitti. Yani burası 1 oldu. Yani bizim burada gx fonksiyonumuz birinci dereceden bir doğru olarak 3 bölü 2 tane x artı 5 geldi. Şimdi biz neyi arıyoruz? Fx parabolünün kolları aşağı doğru olan bir parabolümüz var. Fx parabolünün bu doğruya en yakın noktasını arıyoruz. Şimdi doğrumuz da şu. Bunlar birbirini kesmiyorlar. O halde bu parabolün bu doğruya en yakın noktası bu doğruya paralel olan teğet üzerindedir. Yani şuradadır. Paralel olduğu için de bizim bu teğetimizin eğimi de yine 3 bölü 2'dir. Teğetin eğimi 3 bölü 2'dir. Şimdi biz neyi arıyoruz? En yakın noktayı, şurayı. Şimdi teğetin eğimini türev yardımıyla da bulabiliyorduk. Bizim fx fonksiyonumuz, parabolümüz eksi x kare artı 2x'ti. Bunun eğimini bulurken türevini alıyorduk. Türevi eksi 2x artı 2'dir. Biz bunun ne olmasını istiyoruz eğimin? 3 bölü 2. Ne zaman 3 bölü 2 olur diyoruz. Eşitliyoruz. Buradan 2'yi karşıya atarsak eksi 1 bölü 2. 2'ye, eksi 2'ye bölersek 1 bölü 4 olur. Demek ki buradaki noktanın apsisi 1 bölü 4'müş. Biz de zaten en yakın noktanın apsisini arıyoruz. Cevabımız 1 bölü 4 olur.